Evet, hemen anlatalım. Keçi boynuzlu özü var. Hemen yanında bir şey daha var. Dikkatimizi çekti. Nedir bu?
Salamura sürkümüz var burada.
Evet, bu kahvaltılarda mı kullanılıyor?
Kahvaltılarda kullanılır genellikle.
O taraflarda popüler bildiğim kadarıyla.
Evet, yanındaki de salamura zahter. Bu da dağ kekiği dediğimiz.
Zahter, dağ keki. Bak biliyorum bu işleri.
Evet, dağ kekiği tazesidir bu.
<laughs> Ne kadara satıyorsunuz?
Bunlar 70 liradan satıyoruz.
Şu ne kadardı?
O da aynı.
70 lira.
70 lira.
Hemen şu peynirleri göstereyim size.
Evet. Dil, sıkma, lavaş, yaprak, örgü ne istersen var.
Peynirler sıkma. Ne aralıkta satıyorsunuz fiyatlar?
Hepsi taze, hepsi güzel. 170 liradan.
Satılmakta.
Evet.
İşletme hakkında birazcık bilgi. Evet.
Kömbemiz vardır efendim. Bayramlarda yapılır da her zaman çayla beraber yenilen kömbelerimiz var. 6 ay böyle kıtır kıtır kalır.
Güzel.
Evet.
Fiyatı ne kadar?
Bunlar 150 lira. Hurmalı, cevizli, sade, tereyağlı.
Aa, bir de şurada tuzlu şey gördüm.
Tuzlu yoğurt.
Yoğurt.
Bu gördüğünüz yöresel tuzlu yoğurt.
Bu ne? Evet, coğrafi işaretli bir ürün.
İnek sütüyle yapılma. Bizim yörelerde fazla giden bir ürün.
İstanbul Fuarı'na katıldınız mı?
Katıldık efendim.
Nasıldı ilgi?
Harika bir şey. Her zaman orası unutulmayan bir yer olacak.
Güzel.
Evet.
Ankara'ya ilgi nasıl? Bunu da gerçek gün ama cumartesi pazar belli olur.
İlk gün daha belli olmuyor. Daha ne olacağı belli değil. İnşallah gelirler, yardımcı olurlar bizlere.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederiz. İyi yayın.